Ben bilmem, hiç kendimi korumak zorunda kalmadım. Bilmem, ben bir çocuğu düşürmek zorunda olmadım. Hiç evlendirilmedim, evde değer görmedim. Kendi evimde kendi odama zorla hapsedilmedim. Sözlerinizi kusmadım, yurdumdan edilmedim. Nefretinizle yanmadım, yakılarak can vermedim. Hiç kardeşim olmadı, hiç abimden korkmadım. Okuldan alınmadım, ben hiç öldürülmedim.
Kocandır, sever de döver de. Hem nereye gideceksin?
Kır dizini otur evinde.
Kadınsın sen ya, aklın ermez senin.
Bu ne makyaj? Kim için süslendin?
Boşanmak mı? Kızım cenazen çıkar bu evden.
Annen baban mı bakacak sana?
Kes sesini, kes sesini. Korkma, yanındayız. Korkma.
Yanındayız. Yalnız değilsin.
Korkma, yalnız değilsin.
Şiddetin her türlüsüne hayır.
Ben ne yapabilirim? Onu yargılamadan dinleyebilir, şiddetin her zaman uygulayanın suçu olduğunu hatırlatabilirim. Destek olabilecek yerleri öğrenip paylaşabilir, isterse başvuracağı zaman yanında olabilirim. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, kadına yönelik şiddet veya ev içi şiddet vakaları için Alo yüz seksen üç hattını arayabilir.